Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. Salih bir kadın kocasının ölümünden sonra çocuklarını tek başına büyüttü. İlk çocuğunu on altı yaşına gelene kadar yetiştirdi. İkincisi ise ondan iki yaş küçüktü ve bir gün çalıştığı giyim fabrikasına giderken genç bir adam arabasıyla ona çarptı. Sonra onu çabucak hastaneye götürdü. Orada sırtının ve omuzlarının yaralandığı anlaşıldı. Doktorlar ona şimdilik yürüyemeyeceğini, belki zamanla iyileşeceğini söyledi. İki oğlu için para kazanırken bu olayın başına gelmesi kadını çok üzdü ve kadın bu olayla çaresiz kaldı. Tek başına ağlarken yakınları ona çarpan adamı mahkemeye çıkartmaya karar verdiler. Adamsa gerçekten üzgündü ve geleceği için acı çekerek ağladı. Kadına doğumunda annesinin öldüğünü ve hasta babasıyla kimsesinin olmadığını söyledi. Bu sözler üzerine kadın adama acıdı. Özellikle de bu durum kendi oğullarınınkine benzer olduğu için adama acımıştı. Kadın gülümsedi ve ona korkma, beni incitmek istemediğini biliyorum. Bu yüzden seni rahatsız etmeyeceğim dedi. Ama kadının bütün yakınları ona kızdılar, onunla tartıştılar ve ona hayatın boyunca seni çaresiz bırakan bu adamı nasıl affedersin? Onu affedersen seni boykot ederiz dediler. Ama kadın düşüncesinde ısrarlıydı. Ve onu bu hale sokan adamın hapse girmesinde ne fayda olacağını söyledi. Kadın başıma gelenler Allah'ın bir emridir. Ben bundan memnunum dedi. Adamsa minnetle kadını iki elinden öptü ve ona ağlayarak teşekkür etti. Kadın adama dikkatli olmasını, Allah'tan bağışlanmasını, dua etmesini söyledi. Kadın artık tekerlekli sandalyede kalmıştı ve çalıştığı fabrikanın sahibi evinde elbise dikmesini ve her ay fabrikaya göndermesini istedi. İki oğlu da kadına ev işlerinde yardım etmeye başladılar. Allah kadına cömertliği ve nezaketiyle üç yıl sonra tekrar ayakları üzerinde yürümeyi nasip eder. Bir gün büyük oğlunun başı yanlışlıkla bir belaya girer. Bir arkadaşıyla seyahat ederken polis onları durdurur ve arabada arkadaşıyla birlikte yasaklanmış eşyalar bulurlar. Ama Allah'ın kati ve gücü her zaman annesinin yanında olduğu gibi kendisinin de yanındadır. Annesi polise gittiğinde polisle oğlu hakkında konuşurken memurun beş yıl önce kendisine çarpan adamın kuzeni olduğu ortaya çıkar. O zaman delikanlıya yaptıklarını Allah'ın kendisine geri vereceğini, hayır işlerinin bağışlanmanın ve hoşgörünün iyiliğin bir süre sonra da olsa iyilikle karşılaşacağını söyler. Kendisine çarpan adama yaptıklarından sonra oğluyla birlikte evine döner.
İyiliğin ödülü iyilikten başka bir şey değildir. Sonsuz olan şeyler insanın karşılaşacağı şeylere bağlıdır. Akıllı olan, ileriyi görebilen bir kimse kısa olan dünyada hep ahireti ve rahat yaşamaya sebep olan şeyleri yapar. İnsanlara hizmet etmek için çalışır. İnsanlara iyilik etmek, ahirette azaptan kurtulmaya ve cennet nimetlerinin artmasına sebep olur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Onu incitmez, üzmez. Bir kimse bir Müslümanın ayıbını, kusurunu örterse Allahu Teala da kıyamette onun ayıplarını, kabahatlerini örter. Müslüman sadece iyi olan değil, aynı zamanda başkalarının iyiliğini de isteyen, onlara iyiliği tavsiye eden, kendilerine iyilik için yol gösteren insandır. Hatta kötülükten sakındırmak da sonuç itibariyle bir iyiliktir. Peki siz bu yaşanmış hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi bizlere belirtmeyi unutmayın.